FPS deyince aklınıza gelen ilk seri büyük ihtimalle Call of Duty serisidir. Şimdiye kadar onlarca oyunu çıktı ve ben bunların çoğunu oynadım. Şöyle bir geriye baktığım zaman da eski Modern Warfare serisi kesinlikle oynanmalı. Hem hikaye hem de aksiyon dozajı olarak çok iyi ve etkileyici oyunlar. Black Ops serisinin de özellikle ilk iki oyunda yine hikaye olarak insanı etkileyen, oynanış olarak da eğlendirebilen oyunlar. İkinci Dünya Savaşı oyunu olarak da Call of Duty 2 bence halen oynanabilecek en iyi İkinci Dünya Savaşı oyunudur. Üzerine daha iyisi çıkar mı bilmiyorum. Bu arada ben sadece tek kişilik modları için konuşuyorum. Call of Duty'nin online tarafıyla hiçbir zaman pek ilgim olmadı, orasına yorum yapamayacağım. BioShock serisi ise bence çok özel bir seri. Günümüzde BioShock gibi hikayeyle, atmosferiyle sizi etkileyebilecek pek oyun kalmadı. İkinci oyunu biraz sıkıcı bulsam da ilk oyun ve özellikle Infinite halen oynanabilecek taş gibi oyunlar. Infinite'in ise bende yeri çok ayrıdır. Defalarca bitirdiğim bir oyun kendisi. Zamanında PlayStation 3'te oyun oynarken fazla param olmadığı için yeni oyun alamazdım. BioShock Infinite'de çok iyi hatırlıyorum. PlayStation Plus bedava vermişti. Ben de o ay üyelik alıp bir ay içerisinde 2-3 defa bitirip bayağı bir büyülenmiştim. Halen de arada sırada tekrardan oynar bitiririm. Ayıp olmasın diye saygıdan dolayı listeye aldım Counter Strike'ı. Bunu hepimiz oynadık. 1.5 olsun, 1.6'sı olsun, Go'su olsun, 2'si olsun hepsini oynadık. Kendine ben oyuncuyum diyen birinin illaki yoluna çıkmıştır Counter Strike. İnternet kafede oynadık, evde oynadık, fırsat buldukça oynadık. Ben en çok 1.5 ve Go'yu oynadım. Artık online oyunlardan zevk almadığım için oynamıyorum ancak saygı duymamız gereken oyunlardır bunlar. Far Cry serisi ise çok ilginç bir seri. Üçüncü oyun çıktığı zaman öyle bir etki yarattı ki Ubisoft halen çıkardığı oyunlarda bu oyundan bir şeyler kullanıp ekmeğini yiyor. Hatta ekmeğini o kadar çok yedi ki bu mekaniklerde baymaya bile başladı. Ancak ne olursa olsun Far Cry 3'ten itibaren çıkan bütün oyunları oynaması halen çok eğlenceli. Üstelik bu oyunlardan herhangi birini oynadığınız zaman hepsini oynamış sayılıyorsunuz. Çünkü birkaç küçük dokunuş ve hikaye dışında bunlar neredeyse birbirinin aynısı oyunlar. Ben ise en çok Far Cry 4'ü seviyorum. Karlı dağlık bölgelerde geçmesinden dolayı, dünyasını keşfetmesinin güzel olmasından dolayı çok sevdiğim bir oyun kendisi. Eğer tek bir hakkınız varsa ve hangi Far Cry oyununu oynayayım diye düşünüyorsanız ben 4'ü oynayın derim. Half-Life serisi de yine oyun tarihi için çok çok önemli yapımlar. Ben ise bu oyunları çok geç deneyim ettiğim için beni o kadar etkileyen yapımlar olmadı. Hikaye modlarını çok geç oynadığım için zamanında etkileyen insanlar kadar beni etkilemedi. Ancak büyüklüklerini kabul ediyorum. Yıllar geçse de oynanabilecek, saygı duyulması gereken oyunlar bunlar. Özellikle eminim ki hepimiz Half-Life'ın online modunda şu haritada arkadaşlarıyla kapışmıştır, bayağı eğlenceli anlara tanık olmuştur. Aslında Dishonored oyunlarına tam olarak FPS denir mi bilmiyorum. Bunlar her ne kadar birinci şahıs oyun olsalar da çok fazla ateş etmediğiniz, görevlerde gizli ve kimseyi öldürmeden ilerlediğiniz zamanlarda sizi daha çok etkileyen oyunlar. Ancak isterseniz silah da kullanabildiğiniz için listeye aldım ve bence özellikle ilk oyun kesinlikle herkes tarafından oynanmalı. Bu oyunun size sunduğu özgürlük inanılmaz iyi. Hedefinize istediğiniz şekilde yaklaşabiliyorsunuz. Kendine has grafik tarzı ise bence halen çok iyi bir seviyede. Hikayesi ise insanı etkileyebiliyor. O yüzden bence kesin oynayın. Eğer ben hikaye falan düşünmek istemiyorum, alayım elime silahı önüme geleni vura vura ilerleyeyim, fazla kafa yormayayım diyorsanız da şu an oynayabileceğiniz en iyi oyunlar Doom 2016 ve Eternal. Özellikle Eternal'ı oynarsanız Doom 2016'yı da oynamanıza gerek kalmıyor çünkü 2016 versiyonun üzerine çok iyi geliştirmeler etkilenmiş ve çok iyi bir sürümü gibi.
Vuruş hissi konusunda da bence tarihin en iyi oyunlarından biri olarak uzun bir süre kalacak. Dark Ages'ı ise henüz oynayamadım ancak oynayanlar tarafından pek sevildiği söylenemez. O yüzden kafa dağıtmak, çatır çutur düşman vurmak istiyorsanız özellikle Doom Eternal'ı kesinlikle oynayın. Türk oyuncularda özel bir yere ait bir seriye geldi sıra. Crysis serisi Türkçe dublajlı hikayesi ve oynanışı ile bizi etkileyen yapımlar. Hazır konusu açılmışken kendi reklamımı da yapayım. Eğer Crysis oynanır mı merak ediyorsanız şu videomu izleyebilirsiniz. Bayağı uzun uzun konuştum, anlattım. Online FPS oyunları oynamayı seviyorsanız şüphesiz en iyi seçeneklerinizden birisi Battlefield serisi. Ben Battlefield 3'ü bir ara oynamış bayağı bir sevmiştim. Battlefield 1'i de 1. Dünya Savaşı oyun konseptiyle ilgimi çekmiş, onu da belli bir süre oynadım. Ancak şu günlerde online oyunlarla pek alakam olmadığı için oynamıyorum. Yine de siz ben online FPS oyun oynamak istiyorum derseniz en iyi seçeneklerinizden biri Battlefield oyunları. Size uygun olanı seçin, oynayın. Kendimi korkutma konsepti bana oldum olası saçma gelir. O yüzden korku filmlerinden ve oyunlarından genellikle uzak dururum, fazla yanaşmam. Ancak Resident Evil 7 ve Village'e ben bile hayır diyemedim. Gerçekten grafikleriyle boş boş korkutmak amaçlı olmasındansa hem hikayesi hem de atmosferiyle sizi etkileyip gerebilecek, bazı sahnelerinde ise altına sıçtırtabilecek yapımlar. Eğer korku FPS oyunu oynamak istiyorsanız şüphesiz en iyi seçeneklerinizden birisi bu oyunlar. Metro serisi de yine hikayeli FPS oyunu deyince akla gelen ilk serilerden. Artyom'un hikayesine tanık ettiğimiz bu seride yeri geldi insanı geriyor, yeri geldi mi de üzüyor, yeri geldi mi de mutlu edip sizi güldürebiliyor. Ben bu seriden en çok Last Light oyununu seviyorum. Beni en çok o etkilemişti. Ancak oynamak isterseniz en baştan ilk oyundan itibaren oynayın ve bu hikayeyi kesinlikle deneyim edin derim. Titanfall 2'nin hikaye modu ise gerçekten çok eğlenceli. Hikayesi falan öyle aşırı güzel olmasa da, Titanlar falan benim çok ilgi alanım olmasa da, hatta pek sevmesem de oynarken silah çeşitliliği, bölüm dizaynı ile falan beni bayağı bir eğlendirmiş ve iyi ki oynamışım demiştim. Siz de fırsatınız olursa bence kesin oynayın. Dying Light oyunları da yine biz Türk oyuncularda yeri ayrı oyunlar. Özellikle ilk oyununu çok severiz. Bir kere aldıktan sonra uzun saatler boyunca oynayabileceğiniz oyunlar. Bu oyunlarda parkur yapması veya zombi öldürmesi falan aşırı eğlenceli. Kendine has bir tarzı var bu oyunların ve o yüzden de çokça seviliyor. Eğer oynamadıysanız bence kesin oynayın. İki oyunu da eşit seviyorum diyebilirim. Bir diğerinden üstün gelmiyor. O yüzden hangisi oynamak istiyorsanız onu oynayın. Bulletstorm'dan sık sık videolarımda bahsederim. Değeri fazla bilinmeyen ancak gerçekten aşırı eğlenceli bir FPS oyunu Bulletstorm. Kullanabileceğimiz birçok silah ve yeteneği bulunduğu, fazla kafa yormadan oynayıp bitirebileceğiniz gerçekten eğlenceli bir oyun. Eğer oynamadıysanız bence hemen gidin oynayın. Eminim bayağı eğleneceksiniz ve pişman olmayacaksınız. Wolfenstein oyunları ise yine benim çok çok sevdiğim oyunlar. 2014'te seriye yeniden reboot attı diyebileceğimiz seride şu oyunlar bulunuyor. Ancak burada oynamanız gereken oyun New Order ve New Colossus. Bu iki oyunun da hikayesi beni bayağı bir etkilemişti. Kendini çok ciddiye almayan bir hikaye bu. Olay ciddi bile olsa yer yer fantastik olaylar olabiliyor ve sizi bayağı bir şaşırtabiliyor. Oynanış olarak da çift elde silah kullanması falan eğlenceli. Vuruş hissi falan da bayağı bir tatmin edici. O yüzden hemen gidin bir şekilde oynayın derim. Tabii ki daha videoyu alamadığım birçok oyun var FPS dünyasında. Hepsini almak istesem burada 24 saat boyunca video yapabiliriz. FPS oyunları deyince de aklıma ilk gelen yapımlar bunlar ve bence her oyuncu da bu oyunları bir şekilde oynamalı.
Eğer sizin de şu FPS oyununu oynamalısın dediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Böylece oynamadığımız oyunlar var ise birbirimizle paslaşabiliriz. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da sevinirim.